Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle beraber CSGO oynuyoruz, yanımda Mert var, hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar çok zor bir rakip olduk dedik, hemen samurayları video çekelim.
Abi adamlar gerçekten çok zor bu arada. Oha lan.
Evet, ilk roundu biz aldık arkadaşlar. Bilerek zor dedik çünkü kaybetmeyelim diye.
Bak bak bak.
Ben kardeşim bak tamam, Eko devam edelim, Eko. Eko, Eko.
Emin misin?
Hayır Batuhan.
Ya.
Ne oluyor? Sen nasıl bir kralsın? Peki 5-7'sa 5-7'ler ayrılmaz mı?
Boşa bak.
Beni delilendirdiler ama. Her video aynı şey söylüyor. Attın yanıcıyı da, yaktın mekanı da. Senin yüzünden öldüm.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Gördün oraya yanıcı attı. Canımın içinden geçti.
Kardeşim yanıcı attığımı görüyorsan adamların oradan geleceğini bildiğim için attım. Ama sen onu göre göre yanıcının üstüne gidiyorsan ölmeyi bir tık hak ediyorsun.
Orada ölürsen, orada ölürsen <laughs> ban yedirdim de neyse. P200 ne ya? Çöp mü taşıyorsun?
Aynen.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ
Balkon.
Ya bu imkansız. 99 vurdum adama.
കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകളൊഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിട.
Bak onu alırsan diğeri kolay, diğerinin bir canı var. Bak.
Oha lan harbiden bir canı varmış herif.
99 vurdum oğlum. Arkadaşlar görüyorsunuz ben öldürüyorum. Rushlamaya devam mı?
Hı hı.
Kafamda kentsel dönüşümler. 13 canı var. Çok iyi, çok iyi Mert, çok iyi.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
AK aldım.
Kafamda kentsel dönüş. 3 kilim var arkadaşlar, bugün iyi başlamadım ya. Lan niye sıkıyorsun oğlum, kafam gidiyor. Yanıcı geldi. Ya sen mi attın oğlum? Birini aldım. Bomba düştü. Bu kadar.
Oğlum elim bayağı alışmış lan.
Bunlar bize ısınmadan lagaluga yapıyordu değil mi?
Hey. Hayırdır ya.
Arkadaşlar bugün Furkan Mert taşımacılık iş başında. Videomuzun bende var zaten.
AK atayım mı sana? Ha sende de varmış. Abo.
Video başlığını buldum Mert. Furkan Mert taşımacılık.
Öldüm. 27 vurdum.
Çok vurmuşsun kanka.
Teşekkür ederim. Adam sağından geldi. Mert senin elin tutulmuş ya.
He.
Bugün sen taşıyorsun bize. Hayretler içinde.
Her gün aslında ben taşıyorum da sen.
Ya şimdi videolara yansıyanı yani göstermeyelim istersen.
<laughs>
Ya senin attığın smoke.
Smoke açılmadan öldün.
Yanlış üzere smoke atan tek insan ya.
Oğlum, oğlum bunlar bu gidişle beni. <gasps> Dur dur dur.
Evet.
Sonra gelen.
Evet Mert öldü arkadaşlar. <laughs> 6-2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim 4 kilim var. Mert'in 10 kili var. Bugün o taşısın. Ben bıraktım. Yani o oynasın. Her gün ben taşıyorum. Videolarda da görüyorsunuz.
Ya abi annem geldi, bütün dikkatim bozuldu ya.
Vallahi Mert. Bugün sen taşıyorsun. Her gün ben taşıdığım için. Dedim bana bir rehavet geldi kanka.
Ya üf. Abi ben o adamı alırdım ya. Annem geldi. Dikkatimin
Bırakın lan beni ibneler.
Ya böyle bir şey yok abi bunlar vallahi.
sessiz.
<laughs> Sağında.
Nerede adam?
Bizim mekanda. Ha orada.
Şuraya. Batuhan vereceğin infonun.
Salak solda kan var solda.
<gasps> O ne olmuş lan öyle?
Desert Eagle kardeşim.
Deagle yoktu adamda ya. Başka bir şey vardı. Deagle mı vardı? Ya bak bak Batuhan beni kızdırdılar, elimdekine bak.
Bilmiyorum dikkat etmedim. <laughs> Yeter lan tamam gel. Abi vallahi ben kill almak istiyorum. Bu kadar kötü oynamak istemiyorum arkadaşlar ya.
Güzel. Heh. Kişilerden anne. Aşağıda. Batu. Oho, Negev mi aldın?
Kill almak istiyorum kanka vallahi.
Anın içinde gördüm sanki adam, bir bak.
Örümcek ağ mı kanka?
Anne ver. Evet.
Of. 33 vurdum kanka.
Nerede?
Evde.
Duydum. Bravo, bravo, bravo. Bravo.
Adamın silahı neymiş ya?
Arkadaşlar 5 kill oldu, şimdi izleyin. 2 round kaldı ve kill sayımı 9'a çıkartacağım.
Kafamda kentsel dönüşüm var.
İyi izleyin, 9'a çıkartacağım.
Batu.
Ha. Ha.
Batu.
Efendim.
Ses versene oğlum.
Veriyorum zaten. Bitmek üzere, bekle, bir round kaldı.
Batu bir tane bıçak atayım mı sen?
Al zaten kendime vereyim.
Arkanda adam var. Bakmadan oynuyorsun ya.
Bırakın lan beni ibneler.
Tamam, oyun bitmiştir arkadaşlar.
Öl öl tamam mı?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Orada da öl.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.